Herkese günaydın. İyi günler dilerim. Ee, dün akşam söz vermiştim Bandırma Vapuru'nun e, yapımıyla ilgili bir video çekeceğim diye. Ancak e, gelişen birkaç e, plan dışı olaydan kaynaklı Bandırma Vapuru'nun çekimini bugüne bırakmak zorunda kaldım. E, dün akşam sağ olsun e, lazerci arkadaşımdan rica ettim. Bandırma Vapuru'nun güvertelerini kesti ve bana getirdi. Bunun sebebi şu. Biliyorsunuz ki dışını sarmıştım. Ancak şu yanlardaki vasat kısımdaki şu eğikliği verebilmem için üst güvertenin sınırını ve alabandalarının, vasat alabandalarının yerine konması gerekiyordu. E, tabii bunlar da <clears throat> hepsi beraber e, birbirinin üzerine iştirakli malzemeler. Şöyle ki örnek veriyorum, e, burada bir vasat baş alabanda var. Vasat baş alabanda yerine konmalı. Özür dilerim. Vasat baş güverte var. Bu yerine konmalı. Akabinde e, şöyle bir alabanda malzemesi var. O yerine konmalı. Bu e, vasat güvertenin, yani kaptan köşkün ön ambar alabandası. Aynı zamanda e, kıçın güvertesi konmalı. E, bunun alabandası konmalı ve üzerine de, hatta onu da oturtturayım. Nerede ki acaba, bir saniye, şurada. Şöyle. Tabii bunlar yapışmadığı için şu an biraz şey duruyor. Üstüne de kaptan köşkünün e, oturacağı e, vasat güverte gelmeli ki ben de bu yandan şuradaki sarma payını <coughs> sağlıklı bir şekilde sarabilmeliyim. Bunlar için e, ben öncesinde yaptığım birkaç işlemi anlatacağım size. Bu video biraz uzun olabilir. Öncelikle e, onu söyleyeyim. Şimdi daha öncesinde biliyorsunuz ki e, kıç formunu e, biz bir macunlamıştık. Ben e, seksen zımparayla bunun biraz kaba formunu verdim. Tabi e, bu daha şu an olmadı. Girinti çıkıntılar var. E, yumuşatılması gereken yerleri var. E, şimdi buradaki yapacağımız işlem şu. Buradaki sarmaşlarındaki fazlalık yukarıdan olduğu için bir zımpara takozunu e, şu şekilde, yani ben şöyle bir takozun bir tarafını bantlamıyorum. Bir tarafını zımparayla yapıştırmıyorum. Diğer üç yüzeyini yapıştırıyorum. Bu yüz yirmi numara bir zımpara. Bunun zımparasını yaparken e, sancak iskele, yani sağ sol yönde değil de e, kıç baş yönünde yapılmalı. Yani posta ve omurga yüzeyinden kaymalı. Bakın e, seviyeye geldiği nasıl belli oluyor? Artık omurgayı çizmeye başlıyorum. Bakın burayı alıyorum. Bakın artık ben bunu tabii ki öncesinde hazırladım ama başı yapmadım. Başı birlikte yapalım. Daha küçük platform diye. Ondan sonra e, kıç güvertenin orta noktasını çiziyorsunuz.
Kıç güvertenin orta noktasını çizdikten sonra e, kıç güverteyi omurga hattı üzerine koyduğumuzda şöyle bakın, kıçta bana almam gereken fazlalığı veriyor. Bunun üzerinden <coughs> şu şekilde şu orta parmağınızı kaleme yaslayarak çıkıntısını, o alt çıkıntıyı da geminin kıç bodoslamasına yaslayarak şu şekilde bir mirengi noktasından döndüğünüzde size almanız gereken, bakın size almanız gereken noktaları veriyor. Demek ki bu buradan bu kadar alıştırılmalı ki oturtulmalı. Bunun ikinci yöntemi de şöyle. Ben e, şunu diyebilirsiniz arkadaşım, ben güvertemi takacağım. Güvertemin etrafına göre yiyeceğim. Bu da bir çözüm. Ama ben e, pis işleri genelde güverte montajını yapmadan yapmaya çalışıyorum ki e, macun tozu, e, diğer tozlar güverte üzerine platforma dolmasın. Ben bunun üstünü kaplayacağım. E, <coughs> kaplama açısıyla ama bazı arkadaşlarım pinotex atmak istiyor veya direkt bu şekilde kalsın istiyor. O tarz e, çalışmak isteyen arkadaşlarım için bunların e, takılmadan yapılması bence daha sağlıklı şahsımca. Şimdi e, ikinci bu, bu bölümde yapacağımız işlem ise şu. Anlatmıştım e, vasat alabandayı. Vasat alabanda yerine koyduğunuz zaman sadece ortasından bir dört milim destek geliyor. Ama bakın şu dönmeler ve iki milim kontrolün şu içeriye doğru esnemesi veya sağa sola yıkılmasını önlemek amaçlı. Bunda çok olmuyor da özellikle şuradaki şu nokta çok ince ve malzeme çok rahat dönebiliyor. Ee, buralardan destek atmayı ve e, ana güverteden de bir platform yapıştırma için ek sarmaşası koymayı anlatacağım size. Yapmayabilirsiniz. Ee, ben her modellerimde yapıyorum. Tavsiye de ediyorum. Şimdi öncelikle baş güverteyi bir alıştıralım. Baş güvertemiz şöyle. Baş güverteyi aldım. Ucunu baş bodoslamaya yasladım. Bakın. Bunun şöyle elimle bastırdığım zaman bu malzemeyi hafif, bir saniye şu sarmaşıların üstüne oturtturayım. Evet. Şurada bana şu noktayı veriyorsa, yani şöyle bir esneklik veriyorsa demek ki benim bunu daha almam lazım. Ee, zımpara takozunu alıyorum. Evet. Gaga'da da var bir yükseltimiz.
Şimdi bakın omurgadan çizmeye başladım. Omurga hemen beyazlaşmaya başladı. Bu benim için bir aslında gösterge. Çünkü artık diyor ki zımpara, ben omurgaya değiyorum. Bakın. Artık esnekliğim neredeyse hiç yok. Çok az bir esnekliğim var. Hatta yok. Ee, o benim kontramdan kaynaklı bir sıkıntı. Mesele değil. Onu zaten çözeceğiz. Yani yapıştırırken. Evet. Şu an bakın esnemiyoruz. Şu an tam oturduk yerimize. Burası da hazır. Şimdi şöyle bir işlem yapacağız. Size onu yakından göstereyim. Şu bizim baş ambarın giriş e, mahallimiz, kaportamız. Bakın. Şurada görünüyor mu bilmiyorum. Çok küçük bir e, çıkıntı var. Bu çıkıntıyı, yani bunu koydum dayadım da ne yaparsanız yapın bakın esniyor, görüyor musunuz? Bunu şöyle yapalım. Buranın bir e, kalınlığını kumpasımız yardımıyla ölçelim. Pardon, elimdeydi. Ne kadarmış? Yaklaşık iki nokta iki milim. Yani bir sarma çıtasını alalım elimize. <coughs> Evet. Sarma çıtası bu konuda başarılı. Hemen çok basit. Dedim ya. Bir sarma çıtasını şöyle yaptığımızda bakın şöyle bir yerine koyalım. Sarma çıtasının geldiği yeri şöyle işaretleyelim. Özür dilerim, kaplamanın geldiği yeri. E, kontrplan geldiği yeri.
Burası bizim dayanma noktamız. Ben buradan bir tane böyle çıta yapıştırdığımda ya da dikine de yapıştırabilirsiniz. Ben dikine yapıştıracağım. Hemen çok basit. Ya bunları, e, bunlar çok basit işlemler ama e, belki vakit kaybı olarak görebilirsiniz. Ancak birçok kazayı engelliyor. Çünkü birazdan örnek veriyorum veya yarın artık bunları yerine yapıştırdığım zaman buradan bu malzemenin geri dönüşü olmuyor. Nasıl burada aşağı bakıyor. Aşağıya uzantımız olabilir. Aşağısı önemli değil bizim için. Daha güzel hatta dayanak alırız. Bandırma vapuru ee, sanırım piyasada uygun fiyatlı bandırma vapurları var. Ancak e, çoğu maalesef ki hatalı. E, bakın. Şimdi şöyle göstereyim size. Gördünüz mü? Yani artık bir yapışma yüzeyimiz, bir dayanma yüzeyimiz var ve sağa sola oynama şansımız yok. Bunu üç noktadan bile yapıştırdığınız zaman bu iş bitecektir. Sadece bu e, güvertenin üstüne bineceği için şu alt çıkıntılarını da keselim. Evet. Artık bu platform hazır. Bunu şöyle bir göze atalım, kaybolmasın. Şimdi <coughs> baş taraftaki vasat ambar güvertesi arkadaşlar bu. Ee, bu güvertenin şöyle koyduğumuzda bakın şu uçları aşağıya esneyebiliyor. Bakın. Çünkü bunların altlarında boş bir dayanak yeri yok. Bunları da aynı yaptığım işlemi yapacağım. Aslında çok basit işlemler. Ne yapıyoruz? Şöyle gemiyi, güverteyi ters çeviriyorum. Çünkü işaretleyeceğim. Güvertemin kirlenmesini istemiyorum.